Yeni Bakanlar Kurulu listesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklandı. Peki Aydın'da yaşayan vatandaşlar yeni kurulan kabineyi nasıl değerlendirdi? İşte cevaplar.
Yeni kabine güzel. Mehmet Şimşek ekonomiyle düzgün bir insan. Hakan Fidan olsun. Ben beğeniyorum kabineyi.
Açılan kabineyi gerçekten bilmiyorum. Çünkü gündemi artık takip etmiyorum. O büyük darbe oldu. Yani Türkiye için oldu. Yeni kabineyi de bilmiyorum.
Kim girmişse Allah hayırlı etsin. Ama ben yeni kabinedeki daha önce görev yapanları istemiyordum.
Valla bilmiyorum, izlemedim ki.
Maliye Bakanı getirildi. Mehmet Şimşek'in daha önce Türk ekonomi politikası ile ilgili deneyimli bir bürokrat. Sandığım kadarıyla bir bürokrat daha getiriliyor. Hafize Hale Erkan. O da gelse, ikisi el ele verseler inşallah daha güzel olur diyorum.
Ya hayırlı olsun inşallah vatanımız, milletimiz için. Hayır, en güzeli olsun inşallah.
İşte pek farkı yok. Çünkü kabinenin bir özelliği yok. Tek adamdayız. Tek adam rejimde. Hangi kabine gelirse gelsin. Fikirler uygulamaktan sonra tek adam fikri değişen bir şey olmayacak sanmıyorum.
Geçmiş dönemlerde en çok bakan çıkaran iller arasında yer alan Aydın'dan son iki dönemdir hiç bakan çıkmamasını Aydınlı vatandaşlar bakın nasıl değerlendirdi.
Aydın için güzel olurdu.
Şimdi Bakan isterse 50 tane bakan çıkarsın. Kendisi getiriyor, kendisi götürüyor. Yani ekonomiyi düzeltmedikten sonra, ülkeni feraha kavuşturmaktan sonra al buradan gönder öbür tarafa. Maliye Bakanlığı getir, Orman Bakanı yaparsın. Orman Bakanı getirsin, Tarım bilmem ne Bakanı yaparsın. Bunu da düzeltemezsin. Yani sen bunu sürekli yapıyorsun. Bankalarda olsun, tarımda olsun, maliyede olsun. Habire değiştiriyor kendi kendine. 3 ayda bir bakan değişirse, 3 ayda bir yönetimler değişirse nereye kavuşturabilirsin?
Çıkarsa tabii ki güzel olurdu ama bu eksikliktir. Bir yerlerde demek ki yanlış yapılıyor.
Aydın'dan bir bakan çıksaydı, şimdi Aydınlı bir bakan yok kabinede.
Evet.
Olsa sence nasıl olurdu?
Daha iyi olmaz mı? Daha iyi olur. Çünkü memleketin hizmet verecek olan bakan. Olsa iyi olurdu, ne bileyim. Şimdi tam izlemediğim için ben de bilmiyorum, bilgim yok yani.
Aydın'dan bir bakan olsa nasıl olurdu?
Valla güzel olurdu ama işte tercih yapılmamış yani. Aydın'ın hakkı var aslında. Bir bakan Aydın'da seçilmeliydi. Ama işte bilmiyorum yani en azından bir Turizm Bakanı Antalya, Aydın ya da İzmir'den seçilmeliydi.
Yani Aydınlı bakanlarımız oldu dediğiniz gibi ama Aydınlı bakanlarımızdan bir fayda görmedik yani. Seçmiş olduğumuz milletvekillerinden de çok bir fayda görmedik Aydın'ımız için. Bir fayda görmedik. Yani demek ki çok çalışmıyorlar ki onun için bir seçim olmamış yani.
Şimdi bakan var fakat fikri benimsenmezse bir insanın bakan da olsa bir işe yaramaz.
Yani bakanın sözü dinlenmesi lazım. Bilgisinden faydalanması lazım. Tek adam rejiminde öyle bir olay yok. Onun için bakan olsun, milletvekili olsun, başka bir şey olsun. Değişen hiçbir şey olmayacak bu devlette.